Eserin adı Yalnızlık Dolambacı. Eserin yazarı Octavio Paz. Ne yapabiliriz ki? Artık hazır reçeteler yok ama geçerli çıkış noktası var. Sorunlar bizim kendi sorunlarımız ve onları çözümlemek sorumluluğunu da biz taşıyoruz. Ancak sorunlarımız herkesin sorunu. Latin Amerika'daki durum çevre ülkelerin çoğunda da görülüyor. üç yüz yıllık tarihimizde ilk kez güçlü sınıfların istediği gibi güttüğü cansız, tepkisiz, eylemsiz halk olmaktan kurtulduk. Daha önce edilgen nesnelerdik ama şimdi tarihsel değişmelerin yazar oyuncuları olmaya başladık. Öyle ki eylem ve eylemsizliklerimiz büyük güçleri etkiliyor. Çağdaş dünyayı iki dev güç arasındaki savaşımı izleyen yandaşlar, uşaklar ve seyirciler olarak kavramlaştırmak büyük zorlamadır. Çağdaş dünya tarihinin yörüngesini çevre ülkelerdeki devrimler dalgası çiziyor. Moskova'ya göre Tito acı gerçektir ama gerçektir. Batı açısından Nasır ya da Nehru gerçeklikleri hiç de tatlı değildir. Öyleyse üçüncü bir cephe mi? Yoksul üyelerden oluşan yeni Uluslar Kulübü mü? Octavio Paz sonradan Üçüncü Dünya ya da Bloksuzlar Bloku olarak tanınan yansız öbekleşmeyi öngörüyor. Belki çok erken. Belki de çok geç. Çünkü dünya tarihi çok hızlı akıyor. Ve büyük güçler bizlerden daha hızlı büyüyor. Ama tarihin akışı donup durmadan ve de büyük güçler arasındaki pata durumu akışı tüm durdurmadan akıllı ve ortak eylemlere girişmek olanaklarımız mevcut. Bizimki kadar yalıtlanıp soyutlanmış başka uluslar olduğunu unuttuk. Biz Meksikalılar Latin Amerika gerçeğine de eğilmek zorundayız. Bu ülkeler şimdi uyanıyor. Onları görmezlikten mi geleceğiz? Birleşik Devletler'de ve Avrupa'da birçok adsız dostumuz var. Doğudaki savaşım o ya da bu yoldan bizimkine bağlanıyor. Ulusçuluğumuz eğer kendini yücelten bir ruh hastalığı değilse dünyada ne olup bittiğini araştırmak zorundadır. Yabancılaşmanın bize özgü olmadığını, dünya halklarının büyük çoğunluğunun da bu sıkıntıyı paylaştığını görmemiz gerekir. Kendimiz olmak için yaşayan insan varlığının tüm gücüyle dünya tarihinin dondurulmasına karşı çıkmamız lazım.
Çeşitli hastalıklara karşı tek bir ilaç ya da reçete olmaması belki de daha iyi. Hiç olmazsa ayık kafayla ve güvenle düşünüp çözüm arayabiliriz. Bu düşüncelerin ereği, öteki insanları tedirgin eden sorunlardan hiç ayrı değil. İnsanlığımızı yadsımayacağı gibi onu boş bir soyutlamaya dönüştürmeyecek toplumu ya da kültürü nasıl yaratabiliriz? Tepkilerimizin şiddeti tarihimizle, iç dünyamızın patlamaları, bizi ezip yozlaştıran güçlerin tepkisiyle başladı. Şimdi ise biz olup bitenlere bir tepki olarak yalan dolanla zenginlik tutkusu, şiddet ve iç bölünmeyle yönetilmeyen toplumu yaratmaya çalışıyoruz. İnsanı devletin aracı saymayan insancıl bir toplum. Meksikalı insan türlü maskeler arkasına saklanır ama fiesta ya da üzüntülü başka bir olay sırasında tıpkı ulusumuzun kendini bağlayan zincirleri kırıp atması gibi bu maskeleri yırtıp atar. Ancak özgürlükle düzeni, sözle eylemi ya da bunların her ikisini birden yurttaşlığımızın kanıtı olarak başkalarıyla, öteki özgürlüklerimizle uzlaştırmanın yolunu henüz bulamadık. Arayış çabalarımız sırasında kimi zaman geriledik, kimi zaman büyük kararlılıkla ileri atıldık ve birden sınıra geldiğimizi anladık. Son birkaç yılda Avrupa'nın bize önerdiği tüm tarihsel seçenekleri tükettik. Geriye yalnızca yalan ve utanılacak çıplaklık kaldı. İnançla aklın, Tanrı ile Ütopya'nın ard arda ve tüm çöküşünden sonra kızgınlığımızı ve korkularımızı yatıştıracak hiçbir dizge kalmadı geriye. Tüm insanlar gibi biz de en sonunda yalnızız, onlar gibi. Don hiç kimselerin egemen olduğu şiddet ve aldatmaca dünyasında yaşıyoruz. Bu dünya bizi koruyor ama eziyor. Bizi saklıyor ama çarpıtıyor. Maskelerimizi çıkarıp atarsak, dünyaya açılırsak, kısaca kendi karşımıza çıkmak yürekliliğini gösterirsek, gerçekten düşünmeye ve yaşamaya başlayabiliriz yeniden. Bizi bekleyen gerçeğin çıplaklığı ve savunmasızlığı. Ama arada o açılmış yalnızlık içinde kendimizi aşma umudu var. Öteki yalnız varlıklar da bize açılmış olarak ellerini uzatıyorlar. Tarihimiz boyunca ilk kez tüm insanlarla çağdaşız artık. Dokuzuncu bölüm. Yalnızlığın diyalektiği. Kişinin içinde yaşadığı dünyanın kendisine yabancılaşmış olduğunu bilmesi demek olan yalnızlık, Meksikalılara özgü bir duygu değildir. Bütün insanlar yaşamlarının en az bir döneminde kendilerini yapayalnız kalmış gibi, kişi gibi duyumsarlar. Ve de gerçekten yalnızdırlar. Yaşamak, gizemli bir gelecekte varacağımız yere gitmek için geçmişte bulunduğumuz yerden yola koyulmak demektir. Yalnızlık insan duygusunun en derindeki gerçeğidir. Yalnız olduğunu bilen ve bir başkasını arayan tek varlık insandır. Doğası gereği insan kendi varlığını bir başkasında gerçekleştirme özlemi içinde ve doğaya hayır diyerek yaşar. Kendi kendini yaratan insanın doğasından söz etmemiz doğruysa eğer. İnsan özlemdir. Kavuşmak için aranıştır.
Bu yüzden kendi varlığını tanır tanımaz kişi bir eş ya da arkadaştan yoksun olduğunu anlar. Yalnızlığının bilincine varır. Ana karnındaki bebek kendisini sarıp sarmalayan canlının parçasıdır. İlkel yaşamdır. Kendi bilincinde bile değildir. Dünyaya gelmekle bizi ana karnındaki o bilinçsiz yaşama bağlayan zincirden kopmuş oluruz. Bilinçsiz yaşam diyorum çünkü orada istek ile doyum aynı şeydir. Doğumla gelen değişikliği, bir ayrılık, kopuş ve yalnız kalış, yabancı ve düşmanca çevreye düşüş olarak algılarız. Sonraları bu ilkel duyum yalnızlık duygusuna dönüşür. Daha sonra biliş olur. Gerçekte yazgımız yalnızlıktır ama bu yalnızlığı aşmak ve bizi geçmişe, cennetteki o mutlu yaşama bağlayan ilişkileri yeniden kurmak zorunda olduğumuz biliş. Var gücümüzle yalnızlığımızı aşıp yenmeye çalışırız. Öyleyse yalnızlık duygusunun iki ayrı öne anlamı var. Bir anlamda yalnızlık kendini bilmektir. Öteki anlamda ise kendimizden, yalnızlığımızdan kaçıp kurtulma özlemidir. Yaşamın temel koşulu olan yalnızlık, kaygıdan ve kararsızlıktan kurtulacağımız bir sınav ve arınmadır. Bu yüzden yalnız labirentinin çıkış kapısında mutluluğa, tüm dünya ile yeniden birlik durumuna erişeceğimizi umarız. Yalnızlıkla acıyı özdeşleyen halk dili işte bu ikilemi yansıtır. Aşk acısı yalnızlığın sancısıdır. Birlikte yalnızlık hem karşıt hem bütünleyici duygulardır. Yalnızlığın kurtarıcı gücü, içimizdeki o gizli suçluluk duygusunu açıklığa kavuşturur. Yalnız insan, Tanrı elinin itelediği kişidir. Yalnızlık duygusu hem ceza hem arınmadır. Bir sürgün cezası olduğu kadar sanki o sürgünden artık kurtulacağımızı duyuran duyumdur, durumdur. İnsan yaşamının tümü bu diyalektiğin etkisi altındadır. Ölüm ve doğum, İnsanın kendi başına yaşadığı deneyimlerdir. Yalnız başımıza doğar, yalnız başımıza ölürüz. Anamızdan kopup dünyaya geldikten sonra ölümle bitecek olan o sancılı yolculuğa çıkarız. Ölüm kendinden önceki yaşama dönüş mü? Ölüm denen şey, günle gecenin, zamanla sonrasızlığın karşıt olmadıkları doğum öncesi yaşamın yeniden yaşanması mı acaba? Ölmek demek canlı varlığın sonu mu? Sakın ölüm gerçek yaşam olmasın. Doğum eğer ölüm yolculuğunun başlangıcıysa neden ölüm de doğum olmasın? Bilemiyoruz, bilmiyoruz. Bilmiyoruz ama bütün varlığımızla bizi ezen bu karşıtlıktan kurtulmaya çabalıyoruz. Kendi varlığının bilincinde olmak, zaman, akıl, töre ve alışkanlıklar gibi hemen her şey bizi Bir yandan yaşamdan uzaklaştırmaya özendirirken, öte yandan her şey bizi doğduğumuz yere, yaratıcı kucağa dönmeye zorlamıyor mu? Aşktan beklediğimiz de birazcık gerçek yaşam, birazcık gerçek ölüm değil mi? Aşkı mutluluk için değil, olsa olsa karşıtlıkların duyumsanmayacağı, yaşamın ölümle, zamanın sonrasızlıkla bir ve birlik olabileceği o gizemli an için isteriz. Derinden derine sezeriz ki yaşamla ölüm arası aslında tek gerçekliğin, karşıt ama bütünleyici iki yüzüdür. Aşk eyleminde yaratma ile yıkma birleşir. Çok kısa bir an içinde olsa insan yetkin bir durumu sanki yakalayıp yaşamış gibi olur. Çağdaş dünyamızda aşk, ulaşılması hemen hemen olanak dışı gözüken yaşantılardan biridir. Yaygın ahlak değerleri, toplumsal sınıflar, yasalar, ırklar, hatta aşıkların kendileri bile sanki ona karşı çıkarlar. Kadın, karşıtı ve bütünleyici olan öteki varlık için, yani erkek için yaratılmıştır. Varlığımızın bir parçası onunla birleşmek istese de, ötekisi kadını iter, ondan kaçar. Kadın bazen değerli, bazen korkulan ama bize her zaman başka gözüken bir nesnedir. Kadını kendi çıkarlarının, güçsüzlüğünün, kaygı ve sevgisinin istediği yönde çarpıtan erkek, giderek kadını araç durumuna getirmiştir. Anlayışlı, sevecen, doyurucu ve yaşatıcı ama ne de olsa o bir araç. Simone de Beauvoir'ın dediği gibi, kadın bir sevgili, bir tanrıça, ana, cadı ya da derin bir düşünce olabilir. Ama hiçbir zaman kendisi olamaz. Aşk ilişkilerimiz de bu yüzden daha en baştan çarpıtılmış, kökten yukarıya doğru yozlaştırılmış olur. Kadınla aramızda yanıltıcı hayal vardır. Toplumca yaratıp kadına zorla benimsettiğimiz bu hayal kadın imgesidir. Kadın da o imgeyi benimser, ona sarınıp bürünür, onunla var olur. Dokunmak için her uzandığımızda o yumuşak ama köle varlıkla karşılaşırız. Kadın da sanki aynı duygu içindedir. Kendini bir varlık olarak değil de başka bir varlığın uzantısı, nesnesi, yani öteki gibi algılar. Kendi kendisinin efendisi olamaz. Onun varlığı gerçekte olduğu ile olmayı düşlediği varlık arasında ikiye bölünmüştür. Ailesi, toplumsal sınıfı, okulu, dostları, dini ve sevgilisi el ele verip kadına o imgesel kişiliğini benimsetmeye çalışırlar. O da gerçek dişiliğini hiçbir zaman ortaya koyamaz. Çünkü erkeklerin onun için uygun gördüğü davranış kalıplarının dışına çıkamaz. Aşk doğal değil, insan yapısı bir şey ve onların en yücesidir. Doğada olmadığı halde bizim bulduğumuz, hemen her gün yeniden yaratıp sonra da yok ettiğimiz bir şey.
Aşkla aramızdaki engeller yalnızca bunlar ya da bu kadar değil. Aşk seçimdir. Belki de yazgımızın, yaşamdaki yörüngemizin özgürce seçilmesi. Varlığımızın en gizli ama en bize bağlı parçasının birden bulunuvermesi gibi. Ama toplumumuzda aşkı seçmek özgürlüğü olanak dışıdır. Deli Sevda adlı kitabında Breton, aşkın iki önemli yasakla kısıtlandığını söyler. Toplum direnci ve Hristiyanlıktan kaynaklanan günah anlayışı. Dipnot Deli Sevda, L'amour fou. Bu yüzden aşk, var olmak istiyorsa dünyamızdaki yasakları çiğnemek zorundadır. Evrenin düzenine açıkça baş kaldırıp, yazgısal yörüngelerinden kaçan ve herkesin bakışları altında yeni bir uzay yolculuğuna çıkan iki yıldızın yarattığı onarılmaz skandal gibi. Bir baş kaldırma ve yıkım anlamına gelen romantik aşk, bildiğimiz tek aşk türüdür. Çünkü toplum güçleri aşkın özgürce bir seçimle gerçekleşmesine, yani başka türlüsüne izin vermez. Kadın, erkek toplumunun kadınlar için yarattığı imge kafesinde tutukludur. Bu nedenle kadının özgür olabilmesi için o tutuk evinden kaçıp kurtulması gerekir. Çoğu aşıklar, aşk sevdiğim kadını değiştirdi, onu değişik bir varlık yaptı derler ki, doğrudur. Aşk kadını değiştirir. Hem de nasıl? Eğer sevile, sevebilecek kadar yürekliyse kadın, dünyanın kadınları tutuklamak için yaptığı kafesi kırar. Çıkar ortaya. Erkek de seçim özgürlüğünden yoksundur. Onun seçenekleri daha sınırlıdır. Erkek dişiliğin ne anlama geldiğini önce anasında ve kız kardeşlerinde görür. Sonra aşkı toplumsal yasaklarla özdeşlemeye başlar. Aşk duygumuz ensest, fücur çekimiyle ensest korkusu arasında bocalar durur. Ayrıca çağdaş yaşam koşulları isteklerimizi bir yandan kamçılarken, öte yandan toplumsal, ahlaki, tıbbi yasaklarla aynı istekleri susturup dindir, sindirmeye çalışır. Suçluluk duygusu isteğin hem kırbacı hem de frenidir. Her şey aşkta özgürce seçimler yapmamıza karşı koyar. En derin aşk duygularımızı toplum çevremizin uygun bulduğu kadın imgesine uydurmaya çalışır. Başka ırktan, kültürden ve toplumsal sınıflardan kişileri sevmek zordur, suçtur. Gerçi aşk deri, açık derili bir erkeğin koyu tenli bir kadını, esmer kadının bir sarı Çinliyi, bir beyefendinin hizmetçisini sevmesi olanaklıdır. Ama yalnızca bu olanaklardan söz edilmesi bile yüzümüzü kızartmaya yeter. Özgürce seçemediğimiz için çevremizin bize uygun gördüğü kadınlardan birini seçeriz. Sevmediğimiz kadınla evlendiğimizi de asla açığa vuramayız. O öyle bir kadındır ki belki bizi sevebilir ama kendisi olamaz. Bu konuda Swann şöyle söylüyor. Ne acı bir gerçek ki yaşamımın en güzel yıllarını tipim olmayan bir kadınla birlikte geçirdim.
Erkeklerin büyük çoğunluğu bu gerçeği son soluklarında açıklayabilirlerdi. Çağımızın kadınları da aynı şeyi rahatça söyleyebilir. Tek bir sözcük değişikliğiyle. Toplum dediğimiz varlık, aşkın amacını yalnız doğurmak ve çocuk yetiştirmek olan sürekli bir birlik olarak kavramlaştırmakla aşkın doğasına karşı çıkmış oluyor. Yani aşk ile evliliği özdeşliyoruz. Bu kurala uymayan her davranışı cezaya çarptırıyoruz. Cezanın şiddeti topluma ve zamana göre değişiyor. Meksika'nın uygunsuz kadına verdiği ceza ölümdür. Çünkü bütün İspanyalılar gibi senyor için ayrı, kadınlarla çocuklar ve yoksullar için ayrı ahlak kurallarımız var. Eğer aşkı gerçekten özgür bırakmış olsaydık, evlilik kurumunu korumak için aldığımız bu tür sert önlemler belki haklı görülebilirdi. Ama kişiye özgürlük tanımadığımıza göre hiç olmazsa evliliğin aşkı gerçekleştirmediğini de kabul etmeliyiz. Evliliğin amacı aşktan çok ayrı olarak yasal, toplumsal ve ekonomiktir. Ailenin dengesi ve güvenliği evliliğe dayanır. O evlilik ki amacı toplum varlığını sürdürmekten başka değildir. Böylece doğası gereği evlilik son derece tutucu kurumdur. Evliliğe karşı çıkmak, topluma baş kaldırmak sayılır. Ve aynı nedenle de aşk yaygın toplumsal değerlere karşı çıkan eylemdir. Kendini gerçekleştiren aşk, evliliği yıkar ve onu toplumun istemediği bir şeye dönüştürür. İki yalnız kişinin yarattığı öyle bir dünya ki orada toplumun yalanlarına yer yoktur. Zaman ve çalışma koşulları kaldırılmış ve bu dünyanın kendine yeterli olduğunu herkese duyurmuştur. Öyleyse toplumun aşkı ve onun en yakın tanığı olan şiiri aynı karşı tutumla cezalandırmasının, onları yasak, anlamsız ve olağan dışı şeylerden saymasının anlaşılmayacak yanı yoktur. Öyleyse aşk ile şiirin, toplumun ön yargılarına karşı kendilerini skandal çıkarma, suç işleme ve şiir söyleme biçimlerinden biriyle savunmalarını, zamanı gelince topluma baş kaldırmalarını da anlayışla karşılamamız gerekiyor. Evliliği sakınmak için toplumca gerilen koruyucu kanatların sonucu olarak bir yandan aşk yasa dışı suç olarak hüküm giyerken, fahişelik ya açıkça kutsanır ya da görmezlikten gelinerek yaşatılmaktadır. Fahişeliğe karşı takındığımız bu iki yüzlü tutum çok anlamlıdır. Kimilerimiz onu kutsal sayarız. Ama onu tutanlar yanında yerenler de var. Fahişe aşkın bir kurbanı, karikatürü, dünyamızı aşağılayan güçlerin simgesidir. Ama aşkın başına gelenler yetmiyormuş gibi bazı toplumsal çevrelerde evlilik bağları o denli gevşektir ki orada önüne gelenle yatıp kalkmak olağan görünür. Bir yataktan öbürüne koşan kişi artık ahlaksız bile sayılmaz.
Kişisel kaygılarının aracı gibi gördüğü için kadınları baştan çıkarmaktan kendini alamayan çapkın erkek, Orta Çağ şövalyesi kadar çağ dışı kişidir. Oysa artık kurtarılacak kızlar olmadığı gibi baştan çıkarılacak kadın da kalmamıştır. Örnek olarak bugünkü müstehcenlik, Marquis de Sade'ın yazdıklarından çok başka bir anlam taşıyor. Kendini aşk ve şehvetin çekimine kaptıran Sade son derece dramatik kişiydi. Bu yüzden onun yazıları insan bunalımlarının patlamasıydı. Onun kahramanları kadar umutsuz kişilere bugün artık zor rastlanır. Oysa çağdaş anlamda aşk yazıları okuyana doyum veren denemelerdir. İnsanın sağlıklı açıklaması değil, tersine aşkı kötüleyip suça özendiren bir toplumu tanımlayan belgelerdir. Boşanmak artık yengi olmaktan çıktı. Boşanmak kurulmuş bir ilişkinin namussuzca sona erdirilmesinden çok erkeğe ve kadına daha özgürce seçme hakkı tanıyan kolaylık gibi görünüyor. İdeal bir toplumda boşanmanın tek güzel, tek tüzel nedeni aşkın sona ermesi ya da yeni aşkın ortaya çıkması olabilir. Herkesin eşini özgürce seçebildiği toplumda bugünkü boşanma tıpkı fahişelik, hafif meşreplik ve zina gibi çağ dışı bir olay sayılacaktır. Toplum kendisi için ve kendi başına var olan canlı bir bütün olduğu savuna, savundadır. Ama kendisini bölünmez bir bütün olarak, al, olarak da algılasa içten içe ikilik duyar. Bunun kendisini böldüğünü duyumsar. Bu ikilik insanın hayvan olmaktan kurtulduğu, kendi kişiliğini, bilincini ve ahlakını kurduğu zamanlarda başlamıştır. Toplum dediğimiz amaç ve gereksinmelerini haklı göstermek çabasının ağır yükü altında ezilen varlık alanıdır. Kimi zaman ahlaki ilkeler gibi de görünen toplumsal amaçlar toplumu oluşturan kişilerin istek ve gereksinmeleriyle çakışır. Kimi zamanlarda ise tersine bu amaçlar önemli azınlık ve toplum sınıflarının dileklerini hiç göz önüne almaz görünür. Hatta çoğunlukla insanın en temel içgüdülerini yadsıyor olabilir. İşte bu durumda işte bu duruma gelince toplum bunalıma düşmüştür. Ya bir patlama olur ya da yozlaşma başlar toplumda. Toplumun üyeleri birer yurttaş olmaktan çıkarlar. Ruhsuz ve kişiliksiz araçlara dönüşürler. Hemen her yerde doğuştan var olan bu ikilik ki toplum bir topluluğa dönüşerek onu çözümlemeye çalışır, olgusu varlığını türlü ikilemler biçiminde gösterir. İyi ve kötü, yasalar ve yasaklar, idealler ve gerçekler, akıllı ve akıl dışı olanlar, güzel ve çirkin, uyumak ve uyanık durmak, yoksulluk ve varlık, burjuva ve proletarya, safdillik ve bilgelik, düşlemek ve düşünmek gibi. Kendi varlığının kaçınılmaz sistemi olarak toplum, bu ikilemi yenmeye, yalıtlanmış ve çatışan ögelerini birbirleriyle uyumlu bütüne dönüştürmeye çabalar.
Ne var ki çağdaş toplum aşkı yaratabilen tek şeyi, yani yalnızlığı bastırarak birliği sağlamak ister. İdeolojileri, politikaları ve ekonomileri endüstrileşmiş olan toplumlar nitel, yani insanca olan ayrılıkları nicel tek düzeliğe çevirmeye çalışırlar. Yoğun üretim yöntemlerini ahlaka, sanata ve ulusal duygu alanına uygularlar. Karşıtlıkları ve toplumsal standarda uymayan örnekleri ortadan kaldırırlar ve de bu bizi toplumsal yaşamın insana verebileceği en derin yaşantıdan gerçeği karşıtlıkların, çelişkilerin birliği olarak görme, yaratma olarak, o yaratma olanağından yoksun bırakır. Yeni güçler, devletler yalnız yaşamayı yetki ya da tüzel yaptırımlarla yasaklıyorlar. Yalnızlığı yasa- yasaklamakla birlik ve beraberliği gizemli ama yürekli türü olan aşkı da yasaklamış oluyorlar. Özgür aşkı savunmak her zaman sakıncalı ve topluma meydan okuyan davranış olarak görülmüştür. Çağımızda devrimci eylem de sayılıyor. Dünyamızdaki aşk sorunu en anlamlı belirtileriyle yalnızlığın diyalektiği sorununun toplumca nasıl yozlaştırıldığını gösteriyor. Toplumsal yaşamımız gerçek bir aşk birliğine hiç olanak tanımıyor. Onu desteklemiyor. Eserin adı Yalnızlık Dolambacı. Eserin yazarı Octavio Paz.